Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu video yeni başlayan, gemisini sıfırdan yapan, Didrit tasarımları nereden alacağız diyen arkadaşlar için bu video. Tabii ki de videolarımı severek izleyen arkadaşlar için de. Evet arkadaşlar, şimdi Dark Orbit'te en çok sorulan şey Herkül Havuk nasıl alırız? Bu konuda arkadaşlar tabii ki de çok basit aslında ama gene de herkes diğer yollarda var mı diye soruyor devamlı. Tabii ki de var. Diğer yollar nedir? Bunları şimdi geçelim. Öncelikle Havuk Zeta kapısına çıkan bir şeydir. İlk basit olarak bildiğimiz üzere. Zeta kapısına çıkar. Kapıyı yaptıktan sonra şans eseri Havuk alabilirsiniz. Ya da hafta sonu pazar günü yapıyorsanız iki tane Havuk elde edebilirsiniz. Herkül de aynı şekil Kappa kapısına uyarlanmıştır. Kappa kapısından çıkar. L4 de çıkabilir tabi. Şans eseri o da verme şeyi var. Pazar günü yaparsanız iki tane alma şansına sahip olabilirsiniz. Belki düşerse o da. Öncelikle şimdi Havuk'un hasarına gelelim. 10 tane olduğu zaman geminizde %10 hasarınızı arttırıyor geminizin. Didroidleriniz yani hasarı %10 artıyor. Müthiş bir yetenek gücü eklemiş oluyor. Herkül'ünki ise Herkül ne yapıyor? Kalkanların %15 daha fazla enerjisi, tüm hepsi takılıysa ya da darbe puanı da ekstra olarak 120 artıyor. Yani 120 darbe puanı %15 kalkan ekliyor Herkül'de. Birinci yöntem Zeta veya Kappa'dan elde edebiliyorsunuz. İkinci yönteme geçelim. İkinci yöntemde arkadaşlar takvimde yazar bu Galaxy Kapı özel haftalık versiyonları vardır bunun. Birinci versiyon, ikinci versiyon, üçüncü versiyon, dördüncü versiyon diye gider. Mesela birinci versiyon geldiği zaman içinde mesela harika didroidler diye bir seçenek yoksa onda yok mesela. Havuk ya da Herkül vermiyor saydığı kapının. Bu saydığımız kapılar nedir? Delta kapısı, Epsilon kapısı, Cooper kapısı, Lambda kapısı. Bunlardan birine harika didroidler diye özel paket yüklüyorlar. Mesela haftada bir geliyor bunlar ya da bir ayda bir geliyor. Bunlardan mesela Zeta ya da Kappa yerine yapıyorsun mesela. Ya Havuk ya da mesela ya da Herkül atıyor ya da Demon Druid tasarımları vesaire atıyor. Yani değişik tasarımlar da var. Bakalım başka hangi versiyon 2 geldiği zaman Epsilon kapısına koyuyorlarmış. Versiyon 3 geldiği zaman Delta kapısına, versiyon 4 geldiği zaman da Cooper kapısından bu Druidleri elde edebiliyoruz tasarımlar. Havuk ya da Herkül, Elite Demon veya Silver Demon tasarımı çıkıyor. Yani Kappa ya da Zeta yapma yerine mesela sadece bu kapıdan bir tanesini yapmanız demek en azından 4 tane Druid tasarımı var. 4 taneden birini elde edebiliyorsunuz. Büyük bir avantaj bence. Çünkü Kappa yapıyorsun mesela. Herkül verme şansı var. L4 verme şansı var. Ya da mesela LF3 verme şansı şey no. Zeta'nın sadece mesela Havuk verme şansı var. Ama bunu yaparken pazar gününe denk geldiği zaman düşünün. Mükemmel bir şans oranı bence. Okeydir yani.
Gelelim ikinci yönteme, üçüncü yönteme. Kapıda yaptık zaten. Bir de özel şeylerde yapıyoruz gene. Gene kapıda yapmış oluyoruz. Üçüncü seçenek ise Apollos kutuları var, anahtarları var. Apollos anahtarı nedir? Özel zamanlarda gelir bu da aynı şekil. 3 günlüğüne, 4 günlüğüne gelir. Bundan Zeus ile Apis bütün çıkma şansı vardır. Bölünme kristali ister birleştirme için içinde de çıkanları söyleyelim. Havok çıkabiliyor. Herkül çıkabiliyor içinden. Bu da aynı şekilde. Anahtar açarak bunu elde edebiliyorsunuz aslında. Bu da güzel bir şeydir. Apollos kutuları da mühimdir aslında. Bunu da birleştirden Apollos kutularından elde edilebiliyor. Sadece biraz bölünme kristali işte parçaları tamamlamamız gerekiyor. O da bakalım burada var mı, hemen etkinliğimiz varsa hemen gösterelim hatta. Apollos kutumuz var mı? Var mı? Etkinliği varsa şu an gösterilmeyecektim. Etkinliği maalesef yok şu an. Evet, var mı? Bu neymiş? Obsidian varmış. Obsidian tarzında bölünme kristali istiyor işte örnek. Aerosol ya da Scrap örnek istiyor. Yani aslında kasmak bunları basit. Bu yüzden de Herkül Havok'a rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi Havok'ta %10 Didürit hasarı artıyor. Herkül'de ise %15 kalkan, %20 değer puanı artıyor. Hepsi tamam ise. Bu videonun sonuna geldik. Anlatımı basit olsun diye böyle anlatıyorum genelde. Kısa olması daha iyi. Tekrardan izleyip tekrardan anlayabilirsiniz detayları. Seçenek olarak da size kalmış nasıl tamamlayacağınız. Pazar günü dediğim gibi çift kat veriyor. O yüzden de çift kat almak daha mantıklı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Havuklu Herkülleri fullleyelim. Gerek kalanını zaten diğer videolarda devam edeceğiz.